Taraflar nasıl davranmalı çekişmeli boşanma davası süresince?
Duygusal iniş çıkışlar yaşamamalı <laughs> bence. İki tane dava tipimiz var bizim çekişmeli de. Bir genel boşanma, bir de özel boşanma sebepleri söz konusu.
Boşanmayı bir şekilde gerçekleştirdim diyelim. Ne zaman evlenebilirim?
Ses kayıtları, video kayıtları bunlar kişisel veridir. Normalde delil olarak kullanılması yasaktır. Ancak ben bu iddiamı başka türlü ispatlayamıyorsam kullanabilirim. Merhaba Milliyet.com.tr izleyicileri ve okurları. Bugün çok farklı bir konuyla beraberiz. 2022 yılına girdik. Belki bu yıla girerken yeni kararlar almak istediniz. Belki bunlardan biri de boşanmak.
Boşanmadır.
Her bitiş yeni bir başlangıçtır. <laughs> Bu bitişte hukuki yönden nelere ihtiyacınız olabilir ya da nasıl önlemler almanız gerekir onları konuşalım dedik. Bu teklif Bilge'den geldi.
Aynen öyle.
Boşanmayı ben çok sevmiyorum <laughs> genelde.
Oğuz'u zorla konuşturuyorum boşanma konusunda. Hem benim merak ettiğim sorular var, hem de okurlarımızın merak ettiği sorular var. O yüzden seni ikna edebildiğimiz için teşekkür ederiz diye.
Ne demek?
<laughs>
Evlilik aslında bir ortaklık, duygusal bir ortaklık. Aile hukukunda evlilik sözleşmesi gündemimizde. Bu sözleşmeyi nasıl sonlandırabiliriz? Tarafların biri ölebilir ya da boşanabilir. Boşanma da aslında mahkeme kararıyla olan bir şey. Nasıl boşanılıyor genelde? Anlaşmalı boşanma ya da çekişmeli boşanma.
Zaten anlaşmalı da çok bir sorun yok galiba. Yani
Aslında öyle deme, çok sorun var. Mesela anlaşmalı boşanma için evliliğin en az bir yıl sürmesi gerekir. Mesela bazen taraflar evleniyor, aradan birkaç ay geçiyor. Yok ya biz anlaşamadık, boşanmak istiyoruz. Anlaşmalı da boşanmak istiyoruz diyor. Ama bir yıl beklemek gerekiyor.
Bir yıl evli mi kalacağım ben?
Anlaşmalı boşanmak için bu temel, bak hiç sorun yok dedin ama mesela bu temel bir sorun.
Ay, o çok kötü. Boşanamıyor muyum bir yıl içinde ben adamdan?
Çekişmeli boşanma davası açabilirsin.
Ama orada nasıl anlaşıyoruz?
Orada çekişme boşanma davası açarsın. Dava süre gelir. Bir yılı dolar evliliğinin çekişmeliyi anlaşmalıya çevirebilirsin. Tarafların bir protokol hazırlaması gerekiyor. Bir yıllık bir evlilik var. Bir boşanmak istiyoruz. İstiyorlarsa onu yazıyorlar. Daha sonra çocuk varsa çocuğun velayeti kimde? Nafaka verilecekse kim kime ne kadar nafaka verecek? Nasıl artırılacak onları yazıyorlar. Maddi manevi tazminat verilecekse onu yazılıyor. Tarafların evlilik birliği içerisinde aldığı ortak mallar nasıl paylaşılacak onu yazılıyor. Bu şekilde biz bir protokol hazırlıyoruz. Daha sonra dilekçeyle anlaşmalı boşanma davamızı aile mahkemesinde açıyoruz. Hakim gün veriyor. Daha sonra duruşmalara vekil olarak değil asillerin mutlaka gitmesi gerekiyor. Evet biz boşanmak istiyoruz. Protokolle yazdığımız hususlar geçerlidir. Bu protokol hükümleri tahtında boşanmak istiyoruz deniliyor. Bunlar zapta geçiliyor. Herhangi bir aykırı bir durum yoksa hakim anlaşmalı olarak bizim boşanmamıza karar veriyor. Protokole gelelim. Protokolde dediğim şeyleri yazıyoruz ama hakim bazen bunlara müdahale edebilir.
Örnek veriyorum, çocuk vardır. Çocuğun nafakası örnek veriyorum 200 TL demişizdir ama şu an günümüz koşullarında 200 TL bir çocuğun aylık ihtiyacını karşılamaktan çok uzak. Der ki bu 2000 TL olması gerekiyor. Müdahale edip değiştirebilir o rakamları ya da ek madde yapabilir ya da bazı şeyleri çıkartabilir. Hakim çünkü orada aileyi korumak, çocuğu korumak, eşleri korumak için kendiliğinden değişiklik yapabiliyor. Bu konuda da izleyicilerimize bilgi vermek gerekir diye düşünüyorum. Anlaşamadık. Anlaşamazsak ne yapacağız? Çekişmeli boşanacağız.
Evet.
Anlaşarak boşanamayacağız.
Peki taraflar nasıl davranmalı çekişmeli boşanma davası süresince?
Duygusal iniş çıkışlar yaşamamalı <laughs> bence. Biz avukatların en büyük sorunu bu. Akşam bir mesaj geliyor, yok görümcem bunu dedi, yok kocam Instagram'da bunu paylaşmış, ekran görüntüleri falan filan. Tabii takip etmeniz çok güzel, bunları delillendirmek de çok güzel ama ani öfke patlamaları, duygusal hezeyanlar bazen kişilerin duygusal anlık karar almalarına yol açıyor. Haklıyken haksız konuma geçebiliyorlar. Nispet olsun diye bir şey paylaşabiliyor ya da bir hakaret içeren bir tweet atabiliyor, bir şey yapabiliyor. O da karşı taraf tarafından kullanılıyor. O yüzden insanlar boşanma sürecinde bence psikolojik destek alsınlar. Çünkü duygusal stabilitelerini korumak açısından bu güzel, daha mantıklı kararlar alabilirler. Kişiler en azından kararlarını da sorgulayabilirler bu şekilde. Onun dışında hukuki olarak ne yapmak gerekiyor? İki tane dava tipimiz var bizim çekişmeli de. Bir genel boşanma, bir de özel boşanma sebepleri söz konusu. Genel boşanma, evlilik birliğinin temelden sarsılması sebebiyle boşanma, Türk Medeni Kanunu 166. maddesi olması gerekiyor. Burada diyoruz ki hayat değişiyor, biz değişiyoruz. Artık süre gelen zamanda evlilik birliğinde biz çok değiştik, ortak hayatı çekemiyoruz artık. Bu çekilmez hale geldi. Boşanmak istiyoruz. İşte eşim şöyleydi, böyle oldu. Ben böyleydim, böyle oldu. Karşı taraf beni aldattı ya da işte şu oldu, alkol bağımlılığı var, o, bu, şu. Bunların hepsini yazıyoruz. Ben boşanmak istiyorum diyoruz. Gerekirse nafaka, maddi, manevi tazminat, velayet talep ediyoruz. Buna çekişmeli dava, genel sebep. Şiddetli geçimsizlik deniyordu hatta bir ara. Evlilik birliğinin temelden sarsılması sebebiyle boşanma davası. Bazen de özel sebepler söz konusu olabiliyor.
Nedir onlar?
Mesela akıl hastalığı, hayata kast, onur kırıcı muamele ya da zina. Bunlar özel boşanma sebepleri.
Şey de özele girer mi mesela cinsel isteksizlik?
Genel boşanma sebebi. Çünkü evlilik kurumunun bir özelliği de tarafların ortak hayatı. Evlilik birlikteliğinde önemli olan şey, kurucu unsurlardan biri de cinsel hayat. Çünkü insanlar hem duygusal hem cinsel hem de maddi manevi birçok açıdan bir birleşim yaşıyorlar orada. Karşı taraf cinsellikten kopuk yaşıyorsa ben bu ihtiyacımı nasıl gidereceğim? Çünkü bu doğal bir ihtiyaç. Bu yüzden eş o yükümlülüğünü yerine getirmediği için kişi buna dayanarak boşanma davası açabilir.
Aslında çok da hazır bu konulardayken zinaya gelelim.
Hı hı.
Ben zina deyince gülüyorum çünkü Hani çok garip geliyor bana yani. Aldattı tamam hadi gitsin kafasıyla bakan biriyim ben de.
Hı hı.
Çok insanlar duygusal olarak çok yıpranıyorlar bu konuda.
Kişilerin özgüveni çok zedeleniyor. Çünkü evlilik birliğinde temel yükümlülüklerden biri de kişilerin sadakat yükümlülüğü.
Aynen öyle.
Bu cinsel sadakat, duygusal sadakat birçok noktada sadık olması gerekiyor eşlerin. Ve bu yükümlülüğün ihlali halinde tabii ki de evlilik birliği, evlilik sözleşmesi sona erdirilebilir. Zina sebebiyle sona erdirilebilir ya da evlilik birliğinin temelden sarsılması, yani genel sebebe dayanarak da buna değinebiliriz. Zina davası açacaksak bu özel bir sebep ve bunu çok iyi delillendirmek gerekiyor. Mesela otel kayıtları olabilir, fotoğraflar olabilir. Evli bir kadın ya da evli bir erkeğin herhangi bir sebep yokken karşı cinsin evinde geceyi geçirmesi, zorunluluk hali yokken mesela bu zina sebebi sayılabiliyor. Bu yüzden hani delil toplamak ve ispatlayabilmek zinada çok önemli.
Mesela hiçbir şey olmadı yani sadece
Ben arkadaşlarımla eğlenmeye gitmiştim, gecede kalmıştım diyebiliyorsun. Ama Yargıtay kararlarında herhangi zorunluluk unsuru yoksa kalman gerekmiyor. Bu da zinaya delalet edebilir diyor.
evine gel diyor yani.
Evine dön diyor.
<laughs> Akşam oldu mu?
<laughs> Tülay evine dön diyor.
Öyle.
<laughs>
<laughs> Tülay ne olur dön diyor. <laughs> Tamam peki bunlarda tabii tazminat talepleri işliyor değil mi?
Tabii ki çünkü bir kişi zina yaptıysa da karısı zina yapmışsa kişi manevi olarak tabii ki büyük bir çöküntü yaşayabilir. Burada manevi tazminat söz konusu olabilir. Kişi maddi olarak da zarar uğrayabiliyor. Çünkü evlilikte bir sosyal statüye, konuma ulaşıyorsun. Daha sonra bu statü elden gidiyor. Bu hem nafakaya yansıyor hem de maddi tazminata da yansıyabiliyor. Hı
Boşanmayı bir şekilde gerçekleştirdim diyelim.
hı.
Mal paylaşımına vesaireye gireceğim sonra ama yaptım. Bir şekilde yapabildim, başardım. Ne zaman evlenebilirim?
Kanunda iddet süresi diye bir süre var. Bu iddet süresi şundan dolayı koyulmuş bir süre. Kadın, örnek veriyorum 2 Ocak 2022'de boşandı diyelim. <laughs> Ama 31 Aralık gecesi de boşanmadan önce son bir cinsel ilişkiye girmiş diyelim.
Hay Allah.
Yılbaşında. Şimdi hamile kalabilir. Çocuğun da bir doğma süresi var. 9 ay 10 günlük diye kabul edilir genelde. Bu süreye tekabül ederek kanunda bir süre koyulmuş, iddet süresi. Kanunda da bu süre 300 gün olarak öngörülmüş. Burada kanun neyi koruyor? Çocuğun soy bağının korunmasını. Çünkü kadın orada 2 Ocak 2022'de boşandı. Daha sonra çocuğun soy bağının tespiti amacıyla 300 gün başka kimseyle evlenme ki bu çocuk en azından bir önceki kocandan meydana geldiği belli olsun diye. Ama ben bunu biraz çağ dışı görüyorum. Çünkü sadece evlendiğin zaman cinsel ilişki yaşayacaksın diye bir durum yok. Kanunda böyle bir şey öngörülmüş. Hani buna uymazsan bir yaptırımı var mı? Yok.
Hızlı boşanan ve tekrar hızlıca evlenmek isteyenleri bir köşeye bırakırsak, boşanma sürecinde Mal paylaşımı konusu çok merak edilen bir konu.
Hı hı.
Nasıl olmalı? Yani çok iyi bir adam ya da çok iyi bir kadın var diyelim. Eşinin üzerine her şeyi yapmış, neden bilmiyorum.
Hı hı.
Ama bütün kazancını oraya vermiş.
Ya burada edinilmiş mallar ve kişisel mallar olarak bir ayrım yapmamız lazım. Evlilik birliği başladı. Başladıktan sonra kişilerin edindiği malları ortak olarak kabul edilir. Boşanma sonrası mallar tasfiye edilirken bunlar paylaştırılır. Bunlardan neler hariç tutulur? Kişiye miras kalan mallar, bağışlanan mallar, bunlar şahsi mal, kişisel mal olarak kabul edilir ve bunlar paylaşıma tabi tutulmaz. Örnek veriyorum, boşanmışsındır ama evliyken sana dedenden, annenden bir arazi, bir değerli mücevher miras kalmıştır. Bunlar paylaşılmaz. Ya da sana bir arkadaşın çok sevdiği bir ne bileyim iş makinesi, bir şey paylaştı, bağışladı. Bunlar paylaşıma tabi tutulmaz. Şirket hisseleri, şirketten temettüler, kar payları falan bunların hepsi boşanmada mal rejimine tabi bu arada. Mesela şirket kurulmuştur, evlendikten sonra şirket kurulmuştur. Eşin o dönem hissesi oluşmuştur. Boşanırken de bu hisselerin paylaşılması söz konusu. İnsanlar hep gayrimenkul, araç vesaire gibi görüyor ama bu mal sadece gayrimenkul, menkul, hani somut gördüğümüz şeyler değil, şirket hisseleri de aslında büyük getiri sağlayan ve paylaşıma tabi tutulacak unsurlar.
Aslında biraz kötü bir noktaya geleceğiz. Darp. Darp raporu olmadan darp kanıtlanabilir mi?
Kişi şiddete maruz kalmışsa ben derhal sağlık kuruluşuna gidip darp raporu almasını öneriyorum. Ama bazen kişiler olayın şokuyla bunu almayabiliyor ya da başka sebepler olabiliyor, alamayabiliyor. Burada fotoğraflar, video kayıtları ya da tanıklar ispatlayabilir. Ama en doğrusu darp raporunun olması.
İspatlar mı peki tanıklar darpı yani?
Boşanma davalarında tanık önemli bir delildir. Tanık delilleri ve tutarlı ifade veren bir tanık ve bunu doğrular başka tanıklar da varsa bu en azından kişinin darp iddiasını ortaya koymak, delillendirmek bakımından önemli bir done teşkil eder.
Darp raporu daha ama ona önemine geleceğim. Yani darp raporu daha kesin.
Tabii sağlık kuruluşunun verdiği bir rapor ve şeyi gösteriyor bu. Mesela tanıklar şey diyor diyebilir, yüzüne yumruk attı, morarmıştı diyebilir ama sağlık kuruluşunun verdiği raporda kemik kırığı var mı yok mu? Onu görmüş olursun. Yaranın derecesini görmüş olursun. Bu da hakimin vereceği tazminat tutarını etkileyecek bir done aslında.
Şiddet, aldatma, darp herhangi bir şey yok. Yani hiçbir sorun yok. Başka hangi nedenlerle ben boşanabilirim?
Ya şiddeti biz sadece fiziksel şiddet olarak görüyoruz aslında. Aslında bu şiddet yavaş yavaş insanların bilincinde yerleşmeye başladı. Biliyorsun ekonomik şiddet var, psikolojik şiddet var, sosyal şiddet var, fiziksel şiddet var. Fiziksel şiddet hepimiz biliyoruz. Kişinin darp edilmesi, yaralanması vesaire. Psikolojik şiddette kişinin sürekli hor görülmesi, yok sayılması, ona bir değer atfedilmemesi.
Sosyal şiddette toplum içerisinde küçük düşürülmesi, toplum içerisinde çıkarılmaması ya da çıkarıldığında onun aşağılanması, aslında psikolojik şiddetin bir yansıması bir anlamda. Ekonomik şiddette kişinin maddi olarak bir birey olarak varlığının sürdürmesine engel teşkil eden şeyler. Mesela kadın ev hanımıdır ama harçlık verilmiyordur. Ya da kadın çalışıyordur ama parasının tamamını koca alıyordur. Ya da tam tersi olabilir. Bazen de eşinin mal varlığını yöneten kadın eşler var. Bunlar aslında ekonomik şiddete girebilir. Kocanın kredi kartı kadında ve adam kendi kazanıyor ama bir şekilde harcayamıyor. Bu ekonomik bir şiddet. Tam tersi aynı şekilde.
Mesela şöyle bir şey, adam kredi kartını verdi, kadın sadece kendi ihtiyaçları için kredi kartını kullanıyor ve ödemeyi adam yapıyor diyelim. <laughs> Mükemmel bir profil.
Aynen öyle, ya da mesela hesap ekstrelerini kontrol ediyor, bunu çetelesini tutuyor, niye böyle yaptın diyor. Ya da diyor ki senin basenlerin böyle, o da kadın, bu da kadın, kendine bak diyor. Mesela bu psikolojik bir şiddet. Ya da milletin kocaları neler neler yapıyor, sen bir baltaya sap olamadın. Bu da psikolojik bir şiddet adama. Çok görüyoruz yani, Türk toplumunda çok var.
Bunun düzenli mi yapılması gerek peki? Yani yoksa tek seferim <laughs> tek seferlik oluyor yani.
Bu mobbing değil, bir defalık da yapabilir, tek seferlik de yapabilir. Yani tek seferlik eşin söylemesi zaten kişi de psikolojik olarak büyük bir yıkım oluyor. Hani
Peki ben bunu nasıl ispatlarım? Yanımda çocuğum varsa belki ya da bir tanık varsa.
bu tür boşanma sebeplerini nasıl ispatlayabilirim? Bazen SMS kayıtları olabilir, tanık olabilir, her türlü delille ispatlayabilirim açıkçası. Burada şeylere de değinmek lazım. Çok fazla mahkeme kararlarında basına yansıyan olaylarda görürüz. Ses kayıtları, video kayıtları. Bunlar kişisel veridir. Normalde delil olarak kullanılması yasaktır. Ancak ben bu iddiamı başka türlü ispatlayamıyorsam ses kayıtları, video kayıtlarını kullanabilirim.
Boşanma konusunda benim merak ettiğim başka bir şey kalmadı. Sen söylemek istiyorsan ve bizi aydınlatman gereken önemli bir konu varsa senden de dinleyelim.
Nafakaya değinebiliriz. Nafakalar kişilerin sosyokültürel ve ekonomik durumuna göre belirlenir. Onu söyleyebilirim. Bir de benim şahsi görüşüm, ben süresiz nafakaya karşıyım. Bu konuda Milliyet Pembenar'da bir köşe yazım da var. Çünkü kişi evlendi, boşandı ve karşı taraf boşanmadığı sürece sürekli nafaka ödemek zorunda, yoksulluk nafakası ödemek zorunda. Yani bunu ben biraz bir süreyle kısıtlanması gerektiğini düşünüyorum. Evlilik ne kadar sürmüşse o kadar ya da evlilik ne kadar sürmüşse yarısı kadar olabilir. Yani 17 yıllık bir evlilik yaptım, 17 yıl boyunca nafaka ödeyeceğim ya da süresiz ödeyeceğim. Bunlar bana biraz şey geliyor, fazla geliyor.
Fazla.
Somut olaya göre de bakılabilir. Kanunda süresiz nafaka söz konusu şu an. Bence bu konu bir el atmayı gerektiriyor. Bir de sanılanın aksine sadece erkek kadına nafaka ödemez. Kadının ekonomik gücü daha fazlaysa ve kusurlu olan kadın eşse kadın da erkeğe yoksulluk nafakası ödeyebilir. Son kez bunu da söyleyelim ve bitirelim derim.
Evet, bitirelim. Oğuz'un da söylediği gibi spesifik olarak bu konuda da merak ettiğiniz bir şey varsa ya da ben şöyle bir şu konuyu da çok kafama taktım dediğiniz herhangi bir şey bize yazın. Hem YouTube yorumlara yazabilirsiniz hem sosyal medya hesaplarımıza yazabilirsiniz. Bekliyoruz. Konuşuruz hepsini, değil mi?
Aynen öyle. Görüşmek üzere.
Pekala, görüşürüz.
Milliyet Dijital'le hayatı kaçırma.